Yeniden Refah Partisi Kozan Belediye Başkan Adayı Abdullah Baysal'ın yanına geldik. Abdullah Baysal benim aynı zamanda dayımın oğlu olur. Seçim çalışmalarında kendisine de ben başarılar diliyorum aynı zamanda. Kendisi de seçim çalışmalarında aile büyüğü olan Hilmi Bey'in yanına geldi ve kendileri konuşurken biz de aslında üstüne geldik bu konuşmanın. Çalışmalarından bahsediyor, belediye meclis üyelerinden bahsediyor. Abdullah Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldin abi.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Sahalardayız, çok iyiyiz Allah'ın izniyle de seçimi alacağız diyoruz. Biz şu an var gücümüzle çalışıyoruz. En büyük avantajımız da biz büyük ve geniş bir aileyiz. Siz de zaten aile mensuplarımızdansınız açık gözler olarak. Ona istinaden ailemiz de var gücüyle çalışıyor sahalarda. Bugün aile büyüğümüz olan Hilmi emmimin yanına geldim ziyarete. Aynı zamanda kendisi şirketimizin yönetim kurulu başkanı. Seçimle alakalı en azından hem kendi tecrübelerinden yararlanmak hem de fikir alışverişi yapmak için. Sizle de burada denk geldik.
Evet. Hayırlı olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hilmi Bey neler söylersiniz?
Evet, öncelikle Abdullah yeğenime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu yeni atıldığı siyasette yenidir kendisi ama siyaseti maşallah çok sevdi. Sahalarda görüyorum kendisinden. Herkes söz etmeye başladı. Abdullah bana da ziyaret etti, ben de ziyaret etti diyor. Sahaların da olması çok önemli. Ailemizden böyle genç bir jenerasyonun siyasete atılması, halka hizmet ediyor olması bizi de ayrıca çok mutlu etti. Çünkü siyaset hizmet odaklı bir iş, ticari bir kazançlı bir iş değil. Dolayısıyla Abdullah bizim ailemizin bir ferdi olarak benim kardeşim Sami Baysal'ın oğlu kendisi. Bu arada ortasında, evet orasını da söylemiş olayım.
Tanımayanlar olabilir.
Abdullah uzun yıllardan beri şirketimizin içinde bizle beraber çalışan bir yeğenimiz. Dolayısıyla oldukça deneyimli, tecrübeli, yani hayatı bilen, ticareti bilen, halkın içinde bir yeğenimiz. Dolayısıyla bu atıldığı siyasette kendilerine başarılar diliyorum ve bu siyasette de başarılı bir netice alacağına inanıyorum. Çünkü Kozan'da Yusuf Baysal, Baysal ailesi, Açıkgöz ailesi gibi birçok Geniş tabana hitap ediyoruz. Zaten biz de uzun yıllardır Kozan'da biliyorsunuz ticaretle uğraşıyoruz. Yusuf Baysal babamız bizleri yetiştirdi. Her alanda varız. Dolayısıyla Kozan'a da hizmet etmek gerekiyordu. Bu hizmet alanını ben başlatmıştım. Şimdi de Abdullah bu işi yapabileceğini gördük ve kendisi sahalara indi. Kozan halkına emanet ediyoruz. Desteklerini bekliyoruz. İnanıyorum ki Kozan'ın belediye başkanı olarak Kozan halkına en iyi hizmeti yapabilecek bir kapasite, kabiliyete sahip. Bizler de onun yanında maddi, manevi yanındayız. Kendilerine başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum amcacığım.
Hadi bakalım. Allah hayırlı etsin.